Ay Sermet abi sağ olsun pek bir özenmiş. Resmen düğün gibi düğün oldu değil mi? Bir, bir yere mi gidiyorsun?
Pastanede biraz işim var. Sen beni bekleme, yat. Yatağın yanına da yeni çarşaflar koydum. Serersin. Hadi eyvallah.
E fırın ya. Tabii çok erken açıyorlar. Ama ekmek fırını değil ki. Olsun. Simit, poğaça falan da erken çıkıyor sonuçta.
Yatmadın mı sen daha?
Seni bekledim. Hı, ne yapıyorsun?
İçeriki odada yatacağım ben.
E, niye?
Şadiye. Bak ben seninle vicdanımı susturmak için evlendim. Sakın daha fazla bir şey bekleme benden, tamam mı? Bu saatten sonra seninle öyle karı koca falan olacak değiliz. O kadar uzun boylu değil. Zaten elimde de değil.